Lan oraya nasıl çıktınız? Ne yapıyorsun ya?
Abla sesin çok güzel bu arada Viper abla.
Teşekkür ederim ablacığım.
Yok vallahi ben dayanamıyorum.
İtalyan olmadığım için.
Vallahi dayanamıyorum ya.
İtalyan olmadığım için.
Ay çatlayacağım şimdi gülmekten.
<laughs> Clove, nefes al, nefes ver, sakin ol.
Ay sen biraz yavaşla.
Hepsi geçecek.
Yavaşla.
Hepsi geçecek, sakin ol.
Ben bu gergedanı seviyorum yani.
Allah sabır versin bize. Biz ne oynuyoruz ya? Yemin ederim odak kalmadı.
Abi siz dua edin bunun yanında değilsiniz.
Şu an dua ediyorum. Arka geldi. Bir tane daha var.
Yanlışlıkla gülerken osurdun mu az önce?
Rahatladım. Sıçtım ki her şey
Hadi ucube yaparsın.
patladı. Patladı patladım. Para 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 lan ne yapıyorsun ama? Adam çözdü. Adam çözdü. Adam net çözdü. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete.
Ah be. Vallahi üzüldüm.
Ne yapıyorsun? Hala neyi bekliyor? <laughs>
Abi.
Onun tek yaptığı şey o yukarıya çıkmak ya. Tek öğrendiği şey o mu gerçekten?
Evet, o yüzden aldım.
Yok.
Deminden şimdiye geldi.
Dur yapma. Lütfen yapma.
Sakin ol sana.
Bak ağlayacağım artık.
Vallahi bu gergedan
Bir şey diyeceğim, bekleyin ben onu yavaşlatacağım şimdi.
bana
Gerçek hayatta yapama bunu mümkünse lütfen.
Yapamıyorum. Bıçaklama gibi bir planım var ama.
şey geçsenize ben az önce.
Öldüm lan. Allah belanı vermesin.
Oğlum duyamıyoruz, bir dur.
Yap.
Solun var solun.
Çok osuruğum geldi.
Var mı kimse orada onun?
Derken çok var var.
Öldür o zaman.
Dur Allahsızın kızı dur, Allah rızası için dur.
Bak ben taşıyorum ya.
Ay. Gülmekten terledim ya. O da ter kokuyor. Of.
Hadi hadi. İtalyan, İtalyan,
Senden dolayı yapıyor olabilirler.
Abi al, abi al, abi al, abi al.
İtalyan,
Hiç duymadım ki seni.
İtalyanın dini ne?
Senden dolayı yapıyor olabilirler diyorum.
İtalyanın dini ne?
Niye böyle bir şey yapıyorlar ki?
Rusça.
Ne bileyim <laughs> beğendiyse erkeğim demişti ama emin olamadım.
Allah uzak etsin. Yok ya kız olur.
<laughs> Şimdi bunlar İtalyanlar ya.
<laughs> Doğru, belli etmiyor.
<laughs> İtal bunlar, belli olmaz.
Geçti.
<laughs> Beni anneme söyleyecekmiş. Üzüldüm. Amacın ne peki? Amacın ne? Amacın ne kanka?
Şunu bir kere karşı tarafa atsan var ya bak, sadece bir kere.
<laughs> Adamın kafasına zıpladım.
Kurun.
Durun da kanka, ne yapayım ben?
Kur.
Gir içeri gir içeri gir.
Senin Allah bela... Tövbe estağfurullah.
A gidelim, A gidelim, A gidelim. Taşıyacağım sizi. A gidelim. Allah aşkına. A gidelim.
Allah'ım çok komik.
Ben çıkacağım yukarıya, beni koruyun.
Kardeşimle ortak özelliğimiz ikimizin de otistik olması. <laughs> Of, beni susturun artık be. Yeter. Gülmek istemiyorum. Oğlum sen şuraya mı çıkıyorum?
Hayır.
Peki.
Evet.
Dön dön dön. Arkadaşlar dön. Arkadaşlar.
Şerefsizler ya.
Dön lan dön dön. Lan dön.
Yok.
Ben dönüyorum. Cemre, hayatında hiç sevgilin oldu mu? Çok seksi birisin gibi.
Yok olmadı. Hiç kız eli de değmedi elime. Ne yapmam lazım sence?
Harbi mi?
Evet evet.
Ciddi mi?
Gerçekten.
Yakışıklı mısın?
Çok çirkinim. Seninle konuşurken bile çok
Ya dalga geçme mal ol.
Insta ver.
Şey,
öldüm, Allahsız öldüm ya. Ha söyle ne?
arkadaş çevremde olmak istediğim kişilerden birisin. Çok eğlencelisin.
Sana gidiyor kanka.
İşte keşke kalp kalbe karşı olsaydı.
Yeter.
Ay mahvoldum. Ay ne olur bu el bitsin artık.
Boka çıktı.
Bitiyor bitiyor, az kaldı.
Havlayayım mı?
Avlasana. O hangi cins lan?
Maymun kanka. Okey. Patlasana. Oyala oyala.
Bir boka yaradın aferin.
Yeter girme artık lan.
Sonunda bir boka yaradın.
Arkadaşlar artık mikrofon açamayacağım. <laughs> Aynen eğildim.
Aa devam edelim bence.
Hayır bak çok üzülürüz. Yapma sakın öyle bir şey.
Ya devam edelim. Bir yere mi?
A'ya mı gideceğiz, B'ye mi?
A'ya gitmek aldık.
Ya B'ye pek giremiyoruz gibi ama.
B'ye B.
Hadi.
Arkadaşlar bana değil gitti BL'ye kızdı, çok mutluyum.
Ne?
Bana değil gitti BL'ye kızdı. Bütün sesleri çıkaran ben. Kızılamam. Duydum. Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Ay yavaşlatma bak lütfen. Senin ben yalanını.
Ben dedim senden dolayı yapıyor diye.
Ne yalan be?
Harbiden.
Erkeğini etkilemeye çalışan dişi.
Öldüm.
Abi bak ben
Ay gruba konuşmuyormuşum.
<laughs> Yok.
daha büyük çok ciddi söylüyorum.
Beni korusa mıydınız ya?
Taraf
Hadi A'ya gidelim son kez.
Sizi tanımak güzeldi arkadaşlar.
Şey kanka bir tane video vardı ya.
Tanırmasan daha iyi olur. Sonra diğeri gidelim.
Çocuk diyordu ki bizden olmaz falan, kız da şey diyordu. İyi havlayamadım galiba.
Ya abla yemin ederim sesin çok.
Hayda.
İzledin mi onu?
Viper abla
Kaç
Biliyorum onu.
sesin.
tane sevgilin oldu? Senin kaç tane sevgilin oldu? Dürüst ol.
Viper çok güzel ve çok çok güzel ve çok çekici harbiden.
Vallahi saymadım ki. 10-15 civarıdır.
Kim?
Kaslısın değil mi orospu çocuğu?
Bir sus, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ya Allah belanı.
Ben bundan ban yiyeceğim ama neyse. Oğlum yapma artık vallahi.
Ya vuramadım senin yüzünden ya.
Hadi elinize sağlık, iyi geceler. Yapma, yapma.
Tüm takımı.